Abi kardeşim sünnet olurken çok ağladı. Bu güzel info için teşekkür ederiz güzel kardeşim. Ee, ya bu arada yani şimdi gerçi biraz bu sünnet işleri biraz e, şey oldu herhalde.
Allah Allah.
Yani teknoloji, mesela ben sünneti kaç sene önce olmuşum? Ben on dokuz sene önce, ben dokuz yaşında sünnet oldum. Aynen. Ee, biraz niye geç mi olmuşum biraz?
Adam, adam.
Kaç yaşında beyler, kaç yaşında sünnet oldunuz?
Abi biraz.
Ben sekiz.
Ben dokuz.
Ne?
Allah Allah.
Ceren sen üç yaşında oldun herhalde yani, öyle bir tepki.
Oha. Ben, ben iki buçuk yaşında oldum bu arada.
Abi nasıl sekiz dokuz ya? sekiz dokuz yaşında sünnet mi olunur?
Haziran'da düğünüm var, şimdiden tribe girdim kral demiş İrfantino. Hocam benim de Ağustos'ta var ama benim düğünüm yok. Nikahım var yani. Ee, abi gelecek kaygısıyla alakalı biraz konuşacağım. Çünkü ben bugün yayın başından beri söylemeye çalışıyorum. Yarım saattir ağzıma tıktınız lafları. Al işte abi. Chat'in ortalaması da yani.
yedi ağırlıklı ya. yedi sekiz ağırlıklı.
Yani ortalama yedi yedi buçuk yani. Aynen. Doğarken kesmişler. O, o da var. Ee, o da meşhur bir yöntem.
Bir var ama.
Aynen aynen. Onu yaptıranlar da var.
Ee, Egemen Canbaz on yedi lira.
Ama bir şey diyeceğim abi.
Abi bir espri yapar mısın? Ya böyle deyince olmaz ki. <laughs> Efendim Mustafa'cığım söyle.
Yo hayır, şunu diyecektim. Eskiden hani böyle hastanede daha doğar doğmaz falan filan o tarz şeyler yoktu ki.
Tabii canım şu an var zaten o yani. Eskiden böyle bir şey yoktu.
Evet evet.
Ve e, sünnete acımıyor diyenin amına koyayım. Yani şimdiki sistem nasıl bilmiyorum. Şimdi siz lazerle mazerle oluyorsunuz herhalde. Değil mi?
<laughs>
Benim, benim sünnet hanım çok kötü ya.
Ya moruk bak size bir şey söyleyeyim mi? Hastanenin anasını siktim.
Adam, adam.
Yani hiç unutmuyorum. Ee, bir tane yaşlı bir teyze geldi. Ben içeride doğum var zannettim dedi. Amına koyayım. Benim sesleri duymuş. Ya ya acımıyor dünyanın en büyük yalanı. Yani şimdi lazer mazer herhalde. Ee, narkozla yapılan var. Bayıltılıp yapılan var. Bizde öyle bir şey yoktu dayı. Yani e, ben şöyle söyleyeyim. Benim hayatımda yaşadığım en korkunç anılardan bir tanesiydi sünnet. Yani ben dokuz yaşında oldum.
Adam, adam.
Ve ben şu gazla sünnet oldum yani. Ee, babam her zaman bana öyle bir gazlamış ki onu. Ben de her zaman korkmuyorum ki öyle bir vermişim ki. Ben hastaneye şöyle gittiğimi hatırlıyorum. Yani arabadan indik amına koyayım, tamam mı? Şu ya yemin ediyorum şunu çok net hatırlıyorum. Nerede o amına koyduğumun doktoru? Hadi kessin gidelim de işimiz var. Yani şu lafı ettiğimi falan çok iyi hatırlatıyorum. Ne olduysa o kapıyı açtık. Anasını sikeyim. Masanın üstünde böyle bir tane masa gibi bir şey. İğneleri böyle kesici biçici aletleri gördüm. Moruk hamile olsam çocuğumu düşürürdüm orada. Bana bir sadece dedim ki ananı sikeyim bunlarla mı keseyim? Bunlarla dedim ağaç dedim yontulur ya dedim ya. O, abi masanın üstünde neler neler var yani e, korkunç aletler var. Bir de şimdi lazerle mazerle alıyorlar. Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu ya amına koyayım. Neyse dayı bak o, yatırdılar beni yatağa. Şimdi e, babam da hep bunun özgüvenini vermişim ki ben babama. Hani babam da çok rahat, tamam mı? E, hani <laughs> aslan oğlum benim iki tane olsun ikisini de kestirir falan da böyle.
<laughs>
Aynen. Moruk ben yatağa yattım. Bir dakika dedim. Böyle geldi tamam mı? İğne var elinde. İlk önce uyuşturacak. Dedim bir dakika. Bir doğrulmaya çalıştım. Ne oldu dediler dedim. Bir heyecan yaptım dedim ama altıma sıçıyorum. Buram buram terledim amına koyayım. İğneyi gör moruk bir iğne amına koyayım. Yani dokuz yaşındayız. Çükümüz üç santim. İğne otuz santim. Götümüze soksalar ağzımızdan çıkar yani. Öyle bir iğne geliyor yerime. Böyle dedim bir dakika panik yaptım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Babam falan panik yaptığımı anladı ben iki üç kere durdurunca böyle. Anladın mı? Neyse chat. Ee, akabinde bir kere daha mı? Bir kere daha kalktım böyle. En son doktor dedi ki yatırın. Dedim hayır! <laughs> Ananızı sikerim. Neyi yatırın?
<laughs>
Moruk babam buradan bastırdı. Bir tane yan komşumuz da o oradan bastırdı. Öyle iki kişi beni bastırıyor. Ben kalkamıyorum. Bir tane de doktorun yanında bir tane piç amına koyduğumun çocuğu. O da bacaklardan bastırıyor böyle. Yani ee, iki kişi bacaklardan bastırıyor. Bak hiç unutmuyorum. Bana böyle yaptı. Sakin ol dedi.
Adam, adam.
Sakin ol dedi. Bak dedim yapma. Sakin ol dedi. Dedim yapma. Sakin ol. İğne bir koydu. Aa dedim ananı avradını sikeyim. Neyse. Şimdi çığlık çığlığa başladım tamam mı? Abi beni böyle tuttular. Doktor habire sakin ol, sakin ol, sakin ol diyor. Ya diyorum nasıl sakin olayım? İğne yaptın yani. Bir de yani iğne yaptığı yerde ya. Abi geçen yayında izledik bunun şeyini. Ee, taşa vurulan darbeyi falan izle hatırlıyorsunuz.
Acı testi aynen.
Ka- kadınlara yapılıyordu. A, aletle yapılıp aynen. Neyse chat. Ee, hissediyor şimdi şey yapıyor, dokunuyor, hissediyor musun diyor, uyuşup uyuşmadığını. E, hissediyorum ben de amına koyayım. Bir tane daha dedi. Abi bir iğne daha. Aradan beş dakika geçti, hissediyor musun dedi. Dedim hissediyorum amına koyayım. Reis kes Allah kes. Ben hissediyorum. Ekmek Kur'an çarpsın hissettim ya. Yemin ederim uyuşmadı amına koyayım.
Ben de çok istedim. Benimki de <laughs> değil abi.
Vallahi hissettim. Vallahi uyuşmadı amına koyayım. Anca işlem bittikten sonra uyuştu acısını hissetmedim ama kesilirken bütün acıyı bir fiil yaşadım. Yalan söylüyor yani acımadı diyen.
<unintelligible>
Neyse reis sen dinle. Benim şimdi sünnet oluyor, ben sürekli biri bacağımdan tutuyor, biri buradan biri buradan tutuyor ya. Ben sürekli gövdeden kıvranıyorum amına koyayım.
Adam, adam.
Ve doktor en son babama şunu söyledi. Ben dedi kırk senedir dedi bu işi yapıyorum dedi. kırk senede dedi elimde dedi adam öldü oldu dedi. Ben dedi bu kadar dedi küfür dedi yemedim dedi hayatımda. Oh. Allah, kitap, din, iman, çoluk, çocuk, ana, bacı, karı, kı, Allah neler diyorum adama usta, neler diyorum. Ve sen olayı bilmiyorsun. Ekmek Kur'an çarpsın şu kadar yalanım varsa şu masadan kalkamayayım chat. En son böyle tamam mı artık nasıl seriye bağlamışım amına koyayım. Cezayir rap yapıyor ya mamur mamur. Ben öyle seviyorum bunu amına. Senin ananı avradını karını kızını süler. altmış üç style'ya döndüm yani onun versiyonunu veriyorum böyle tamam mı adama. Çok seri küfür ediyorum böyle. Ama canım yanıyor ne yapayım amına koyayım. Bana ne yaptı biliyor musun? Şimdiye kadar dedi acımadı dedi.
Adam, adam.
Sen dedi acı görmemişsin dedi. Şimdi dedi iyi izle dedi. Herhalde gücüne mi gitti? Ne oldu? O kadar söyledik ya.
Herhalde kaldıramadı, sindiremedi amına koyayım reis. Dikiyorlar şimdi, tamam mı? Kadın arkadaşlar bilmez. Dikiş, dikiş de bildiğin dikiyor. Yani siz çorap morap dikiyor, öyle dikiyor amına koyayım onu bir de. Allah belamı versin. İpliği normalde iple kesmesi lazım. Bak ekmek Kur'an çarpsın şu ateşe kör bakayım. Bu kadar büyük konuşuyorum. Sen dedi acıyı dedi şimdi görürsün dedi.
Hassiktir ya.
Dikişi böyle ipliği tuttu eliyle lak diye bir çekti.
Ya hayır ya, o kadar da değil.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Şanssıza bak.
Bak a- dikeldim şöyle lak diye balgamı koydum kafasına. Dişi hala beni anlatıyordur. Aradan kaç sene geçmiş. Puh dedim amına koyduğumun çocuğu. Kaç sene yemin ederim. Yemin ederim chat. Bak.
Ay.
Bir de bunun aşamaları var. Şimdi iş bittikten sonra, sünnet olduktan sonra şey böyle ee, acısı hakikaten iğne mine uyuştu yani. Ben acı macı hissetmedim. Kalkıp yürüyordum yürüyordum. Neyse ki abi gece oldu. Abi de şey ilk böyle işeyeceğim. Tuvalete gireceğim şimdi. Adını sikeyim. Yani ilk kez yani bakamamışım, korkmuşum hep. İşeyeceğim ya, tuvalete bir girdim. Abi görüntüyü bir gördüm. Tuvalette kıyameti kopardım ilk önce. Ne yaptınız bana? Ne yaptınız bana? <laughs> Ne yaptınız bana? Neyse chat. Ee, bir de bunun şeyi sıkıntı. Gece uyuması. Şimdi abi ilk kez öyle o haldesin. Dikişler var üstünde. Ne yapıyorsun biliyor musun öyle bir durumda? Yani e, biz ben o şekilde yaptım. Sünnet düğününde giydiğin kıyafet var ya, kep olur kafa. Kep. Aynen sünnetteki kep. Reis o, o kepi <laughs>
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
ya şapka aynen. O kepi ee, yani yatarken aynen <laughs> o, evet oraya koy, kapatıyorsun ki hani darbe gelmesin diye ee, darbeden koruyorsun aslında kendini.
<laughs>
Olay bu. Ee, kesinlikle öyle.
Abi.
Efendim canım.
Sen yine doktorda şey, hastaneye gittin de oldun değil mi?
Seni nerede sokak arasında mı kestiler amına koyayım?
Yo, ben direkt abi evin ortasında masa kondu. Masanın üstüne yatırıldım. Ciddi ciddi. Hatta e, beni sünnet eden adam, beni sünnet eden adam babamı da o şekilde
Oha.
Kasap mı?
sünnet etmiş. Babamın sünnetçisi beni ediyor. Adamın artık son ustalık eserlerinden birisiydim. Adı da Eser'di. Şey Sefer'di. Adam şeydi hatta sloganı vardı. Sünnetçi Sefer acıtmadan keser. Yaptığı iş ömür boyu eser gibisinden falan böyle.
Bu ne?
Hani böyle hani öyle bir
<laughs> Şair olmuş o.
adam travma yarattı ki yani o şeyi ya şiirini unutamadım adamın yani. O derece bir değişikti.
Ne son, son kelimesi ne? Son cümlesi neydi?
<laughs> Yaptığı iş ömür boyu eser.
Ha, yani Allah'ın izniyle sıkıntı ta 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 hesap.
<chuckles> <unintelligible>
Tamam tamam tamam. İyi. Doğru mu söylüyormuş peki?
Doğru.
<laughs> Hey, tamam. Anıl Karakartal cumartesi derbi var nasıl olacak kardeşim? Beyaz futbol mu burası? Anılcım yapma böyle tatlım ya. Futbol konuşmayalım. Futbolla siyaset yasak abi. İrfantino ee, okuduk. Eskiden ileri yaşta sünnet ediliyordu. Valla benim babam da dokuz yaşında olmuş şu an. Bu bilgiyle ne yaparsanız yapın bilmiyorum ama <laughs> benim babam da dokuz yaşında. Şimdi psikoloji bozulmasın diye erken yaşta yapılıyor.
Adam, adam.
Abi sıkıntı ya. Yani İrfan hocam hakikaten ben mesela çocuğumu doğduğunda eğer erkek, Allah bana erkek evlat nasip ederse niyetim, düşüncem kesinlikle e, erken yaşta, yani doğduktan hemen sonra bir sünnet düşünüyorum.
Adam, adam. Adam, adam.
Batuhan Duman aylık abone olmuş abi. Çok teşekkürler, hoş geldin aramıza. Leo Manto iyi yayınlar abi, benim kartta para kalmamış. <laughs> Geçmiş olsun dostum. Tolga elli dokuz elli dokuz abi Çorlu, Çorluyum. Çorlulusun herhalde. Çorlu olamazsın komple direkt. Abi Çorluluyum, <laughs> Almanya'da yaşıyorum. Burada çok seviliyorsun güzel kardeşim. Bütün Almanya'ya buradan özellikle biraz daha Almanya'da yaşayan gurbetçi kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza selam olsun. Teşekkür ederiz.